Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan, mülkünde ortağı bulunmayan, yerden göğe kadar her işi idare eden, mutlak galip, hüküm ve hikmet sahibi olan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, meleke-i kirama, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, bütün peygamberlere salat ve selam olsun. Onların aline, ashabına da selam olsun. Selamünaleyküm. Bir kardeşiniz olarak Mehdi Aleyhisselam'a nasıl iman ettim? Gönlümden geldiği gibi inşallah anlatmaya çalışacağım. Bundan yaklaşık 5-6 yıl önce İslam dünyasının ezilen Müslümanların, mazlumların hallerini gördükçe içim sıkılırdı. Ya Rabbim, ne yapabilirim, elimden ne gelebilir gibi sürekli Rabbime sığınırdım. Bir gün yine Rabbime şu şekilde bir dua etmiştim. Ya Rabbim, ancak senin katında bir kişi. Aklıma da Mehdi Aleyhisselam gelmişti. Ya Rabbim, İnşallah Mehdi Aleyhisselam zuhur eder de bizler de ona asker oluruz. Bu İslam dünyasının hali inşallah düzelir. Böyle bir dua etmiştim. Birkaç sene sonra internetten sürekli bakıyordum. Mehdi Aleyhisselam zuhur etti mi? Son haberler gibisinden sürekli internetten araştırma yapıyordum. Sürekli hocaların, değişik değişik hocaların, kişilerin sohbetlerini dinleyip Mehdi Aleyhisselam hakkında bilgiler edinmiştim. Ve bu birkaç yıl sürdü. 2019 Ocak ayında Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ın insanlığa çağrı tebliğini Rabbim göstermeyi nasip etti, okumayı nasip etti. Birkaç paragrafını okumuştum. Gönlüme bir şey doğdu. Oraya gitmem lazım. O kişilerle görüşmem lazım. Bunlar doğru mu söylüyorlar gibi bir hisse kapıldım. Bir an önce gitmem gerektiğini düşünüyorum. Hemen arkadaşlara ulaştım. Birkaç kişiye Messenger'dan mesaj attım. Telefon numaramı gönderdim. Bana ulaşın, sizinle görüşmek istiyorum.
Rabbim razı olsun, bir kardeşimiz ertesi günü döndü. Bana gelebilirsiniz dedi. Ben hemen otobüse atladım ve İstanbul'a gittim. Kardeşimiz beni karşıladı. Belki anlatacağım çok şey var ama uzatmak istemiyorum. Kardeşimize sorular soruyorum. Sorduğum bütün sorulara Kur'an ve sünnet ışığında cevaplar veriyor. Sürekli bir açık arıyorum. Ve bana akşamleyin yatsı namazında Mehdi Aleyhisselam'la sohbet olacağını, namaz kılınacak yatsı namazını, yatsı namazından sonra sohbet olacağını söyledi. Mescide gideceğiz. Yola çıktık, mescide gittik. Tabi 1400 yıldır da bütün İslam alemi Mehdi Aleyhisselam'ı bekliyor. Ben de diyorum ki işte herhal ihtişamlı, bayağı bir gösterişli bir mescit olur herhal. Mescide girdim, sade bir mescit. Yatsı namazına duracağız. Namaza durdum, sünnet namazını ben kıldım, 4 rekat bitirdim. Baktım ki daha herkes ikinci rekatta. İkinci rekata yeni başlamış. Ya diyorum bunlar nasıl bir namaz kılıyor? Ne kadar bir huşuyla, ne kadar bir teslimiyetle namaz kılıyorlar. Ben böyle namaz hiç görmedim. Sünnet namazını bitirdik, farz namazına durduk. Beni bir ağlama tuttu. Dedim ya Rabbim bu ağlama neyin nesi? Farz namazını zorla kıldım, lavaboya gittim. Elimi yüzümü yıkıyorum, diyorum ki ya Rabbim bu ağlama nereden geliyor? Geldik. Namaz bitti, sohbet başlamıştı. Ben lavabodan tekrar gidip geliyorum sürekli. O ağlama hali devam ediyor. Sohbet başlamıştı. Beni götüren Murat kardeşim yanıma şöyle yavaşça geldi, dedi ki abi iman ettin mi dedi. Ben de şaşırdım. Dedim ya Rabbim bu ne demek istiyor dedim. Yani beni çok saf mı gördü? Her çağıranın peşinden giden birisi olarak mı gördü? İman ettin mi ne demek dedim. Şöyle döndüm yüzüne böyle bir bakınca o da bir şeyler anladı ki başını öne eğdi, sustu. Sohbet, herkes gönlünden geldiği gibi Allah'ı zikrediyor. Bir elhamdülillah diyorlar. O dolu dolu gönülleri dolduruyor sanki. Böyle bir sohbet de görmemiştim.
Sohbet bittikten sonra Mehdi Aleyhisselam'dan tebliğ alabileceğimizi söylediler. Tabi o zamana kadar bekliyorum işte hangisi Mehdi Aleyhisselam? Yani bir ilgi alaka olmasını bekliyorum işte belli olacak herhalde geldiği. O zamana kadar sohbet, namaz kıldık, sohbet oldu, musafaha yapılıyor. Ya Murat kardeş dedim, ya hangisi Mehdi Aleyhisselam dedim. Dedi ki ya namaz kıldıran. Tabi bendeki o ağlama hali gitmişti. Dediler ki işte tebliğ almak istiyorlar. Bir odaya oturduk. Rabbim Mehdi Aleyhisselam'dan tebliğ almayı nasip etti. Tabi bir hal yok yani. Gittiğim gibiyim. Soru soran var mı dedi. Yoktur. Sesimi çıkartmadım. Dışarı çıktık. Dedim Murat kardeş ben Malatya'ya döneyim dedim. Abi sen bilirsin, seni bırakalım dediler. Gece vakit olmuş dedim kimseyi rahatsız etmeyeyim. En iyisi sabah namazında kılayım. Öyle çeker giderim. Sabah namazına vakti geldi. Namazımızı kıldık. Tekrar o ağlama hali başladı. Yine ben şaşkınlık içinde neyin nesi diyorum. Namaz bitti. Artık Mehdi Aleyhisselam'ı tanımıştım. Gözüm ondaydı. Ve kulağım da herkesi yargılar gibi bakıyorum. Bunlarda bir yanlışlık var mı? İstikamet üzerindeler mi? Bir terslik var mı gibisinden sürekli yargılar gibi bakıyorum etrafıma. O an Mehdi Aleyhisselam'a bakıyorum. Sofra bezi seriliyor. Herkes bir işi içinden tutmuş. Sofra kuruluyor. Ya diyorum bu nasıl bir şey? Yani Allah'ın elçisi diyorlar, Nebi diyorlar. Hiç ilgi alaka göstermiyorlar. Herkes kendi halinde. Herkes bir işin içinden tutmuş. Mehdi Aleyhisselam da o ara sofra bezinden düzeltiyordu. Gözüm ondaydı. Rabbim o an imanı nasip etti. İmanın ne demek olduğunu hissettirdi. Rabbimizi sevmenin ne demek olduğunu hissettirdi. Allah'tan nasıl korkmamız gerektiğini hissettirdi. Nasıl bir insan sevdiği için canını verir, Rabbimiz için bir değil binlerce can vermek ister gibi böyle bir sevgi çok yüksek bir derecede ve o yüksek derecede Rabbimizden korku, Allah'tan başka hiçbir şeyden, hiçbir güçten korkamamamız gerektiğini bu hissi imanla birlikte Rabbim nasip ettirdi.
Tabii o halimi çok değişik bir haldi. Nefes alıp vermem gibisinden değişik bir haldi. Anlatamayacağım bir durum. Bana dediler ki dışarı çıkalım, nefes alalım, rahatla gibisinden dışarı çıktık açık havaya. Tabii ben bağırıyorum, Sabri amca diyorum. Ben Malatya'ya kadar koşacağım, Mehdi Aleyhisselam zuhur etmiştir diye bağıracağım. Cihan dedi, öyle olmuyor dedi. Rabbimizin hidayet nasip ettiği, imanı nasip ettikleri sadece inanıyor. Sadece Rabbimizin imanı nasip ettirdikleri oluyor. Dedim evet, yani sahabeler aklıma geldi. Onlar şunu söylüyorlardı. Biz bu imanı, kalbimizdeki imanı keşke açıp gösterebilseydik. Tabi tekrar mescide döndük. Rabbim o imandan sonra düşündüğüm tek şey orada, Ya Rabbim beni bu hal üzere canımı al. Ölmek istiyorum. Rabbim dünyanın kirinden, pasından korkuyorum. Günah işlemekten korkuyorum. Benim canımı al. Rabbim yine şunu hissettirdi. Cihan sen hakkından hayırlı olanı iste. Elhamdülillah hiçbir şekilde layık değilim. İmandan önce namaz kılıyorduk, oruç tutuyorduk, ibadetler yapıyorduk. Ama dünya elimizde, kalbimizde dünya, elimizde dünya. Yönümüz dünyaya dönmüş bir şekilde karanlığın içinde bir hayat sürerken Rabbimiz imanı nasip etti de o hayatın karanlık olduğunu gösterdi de Rabbim yönümüzü ahirete, Rabbimize çevirdi. Elhamdülillah, binlerce şükürler olsun. Ne kadar hamd etsek azdır. Rabbimiz imanla birlikte namazı da sevdirmişti. Dönüş yapacağım Malatya otobüse dönüş yapacağım. O gün abilerim diyorum, benim ne yapmam lazım? Ne yapayım? Bir şey bilmiyorum. Bana dediler ki Cihan evine git. Allah'la ol. Rabbinle ol. Kur'an oku, meal oku. Bol bol Allah'la olmaya çalış.
Otobüse dönerken ilk mola yerinde namaza durdum ve namaz bittiğinde otobüsün çoktan kalktığını, otobüsü kaçırdık. Hiçbir zaman bu kadar bir şeye sevinmemiştim. Üzüleceğim yerde sevinmiştim. Çünkü Rabbim namazı sevdirmişti. O kadar zamana nasıl geçtiğini hiç hissetmemiştim bile. Ve otobüsü kaçırdığım için de hiç üzülmüyorum. Rabbime şükrediyorum ki bana bu namazı da sevdirdi ya diyorum. Elhamdülillah diyorum. Rabbim inşallah bütün insanlara imandan sonra tek istediğimiz buydu zaten. Koşa koşa Malatya'ya kadar bağırıp Ya Rabbim işte bütün insanlar duysun, bütün insanlar iman etsin. Bu düşünceyle hareket ettim ama Rabbimizin takdir ettikleri imanı nasip ediyor. Rabbimize teslimiyetle, acziyetimizi bilerek Ya Rabbim biz aciziz, aklımızla bir iş yapamayız. Sen bize yardım et, sen bize doğru yolu göster. İnşallah Rabbim bütün insanlara da bu imanı nasip eder. Bütün insanlar bu acziyetle Rabbimizden yardım ister. Elhamdülillah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun, sonsuz şükürler olsun. Bizlere her nefeste can veren, sayısız nimetler bahşeden, en güzel nimeti olan, en kıymetli nimeti olan iman nimetini bizlere nasip eden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, bütün melaike-i kirama, Peygamber Efendimiz'e aleyhissalatü vesselam, bütün peygamberlerimize salat ve selam olsun. Onların aline, ashablarına selam olsun. Rabbimizin rahmeti, merhameti, hidayeti bütün inananların ve bütün inanacakların üzerine olsun inşallah. Selamünaleyküm. Muhammed Mehdi Aleyhisselam'a yaklaşık 6 yıldır iman eden bir kardeşinizim. İsmim Selçuk Uğur Aydoğdu. Düzceliyim.
Muhammed Mehdi Aleyhisselam'dan 7 yıl evvel tebliğ almak nasip oldu. Arada geçen bir yıl iman etmekte geciktim. Bunun sebebi nefsimden geçememem. Gönlümdeki farkında olmadığım putları oradan çıkarıp Rabbime yönelemememden dolayı. 7 yıl evvel Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ı işitip kendisinden tebliğ almak nasip oldu. Bu zamana kadar adıyla Müslüman olan, elhamdülillah Müslümanım diyen, vakit namazları haricinde yalnızca cumadan cumaya namaza giden, vakit namazlarını kılmayan ama her türlü gafletin, pisliğin, günahın içerisinde olan bir insandım. Muhammed Mehdi Aleyhisselam ismini işitene kadar tövbe etmem gerektiğini, namaz kılmam gerektiğini bilip fakat bunları bir türlü yapamayan ama günaha girmemem gerektiğini bilip bunları işleyen bir insandım. Nefsimin istek ve arzularına yenilmiş, nefsime yenilmiş, tamamen tabiri caizse şeytanın yolunda giden biriyken Rabbimizin sonsuz lütfuyla, ihsanıyla ezelde takdir ettiği üzere hiçbir dahlimiz olmadan Muhammed Mehdi Aleyhisselam zuhur etmiştir sözüyle gönlümüzde o kıvılcımı başlatan, bununla birlikte kendisiyle görüşmek isteyip daha sonrasında tebliğ alıp o gün itibariyle hiçbir kimsenin uyarısı ve tavsiyesi olmadığı halde yaptığım hallere tövbe edip namaza başlamak nasip oldu. Tamamen Rabbimizin yürütüşü, kendi isteğimle, kendi çabamla, gayretimle ya da ufkumda, hayalimde olan bir şey değildi. Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ı zahirde ismini dahi duymamıştım. Böyle bir elçinin geleceğini bilmiyordum bile. Yalnızca İsa Aleyhisselam'ın geleceğini biliyordum. Babam vesilesiyle Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur ettiğini işittim. Daha sonra tebliğ ile beraber kendisinin de bize tavsiyesiyle kardeş Rabbine dua et, Rabbine yönel. Hidayet ondan, bizim vazifemiz yalnızca bir tebliğ. Eğer Rabbim hidayet ederse elhamdülillah. O zaman bizim Mehdi Aleyhisselam olup olmadığımızı anlarsın. Ama Rabbim hidayet etmezse benim elimden bir şey gelmez gibi tavsiyelerde bulundu. O güne kadar biz duanın, kendi adıma söylüyorum, kitaptan, ezberden süslenip okunan kelimeler olduğunu zannediyordum. Dua nasıl edilir onu bile bilmiyordum. Zahiri ilmim hiç yok denilecek kadar azdı. Fakat Rabbim bununla beraber gerçekten dua etmeyi nasip eyledi. Bundan öncesinde de bir kez böyle bir dua nasip etmişti Rabbim. Kendi yaşadığım haller, işte girdiğim günahlar, işlediğim yanlışlar üzere pişmanlıkla Rabbim dua ettirmişti. Bir gün eve gelmiştim. Daha Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ı işitmemiştim o zaman. Normal dünyalık yaşıyorken gönlümde bir daraltı, bir sıkıntı, bir darlık vardı. Sebebini bilmiyordum. Bunun daha öncesinde bu hal biraz azdı. Sürekli oluyordu. Ama o gün çok arttı. Gönlüm sanki böyle daraldı, yerinden sökülecek gibiydi. Çok rahatsız oldum. Bir türlü anlayam veremiyordum ne olduğunu. Bu üzüntüye döndü. Değişik bir halde. O an abdest alıp namaz kılmak geldi gönlümden. O anki halin tarifini yapamıyorum. Tabii bir yürütülüş varmış, fark etmiyorduk. Namazla birlikte Rabbim dua etmeyi nasip etti. Ya Rabbi, biz ne hallerdeyiz? Ben günahkarım, bu kadar günahın içine girdim. Peygamberimizin zamanında olsaydık, onun kapısında olsaydık da bu günahlara girmeseydik gibi Rabbim böyle sözlerle dua nasip etti. Tabi o gönül daralmalarının aslında gönlümüze Rabbimizden gayrı koyduğumuz bütün dünyalık sevgilerin, tabiri caizse putların rahatsızlığıymış. Rabbim o gün onları anlamayı nasip etmemişti. Çünkü bilmiyorduk. Sebebi vesilesiyle birlikte Muhammed Mehdi Aleyhisselam'dan tebliğ aldıktan sonra bir sene sonra imanın, hakiki iman nasip olmasıyla bu arada Rabbim gönlümüze koyduğumuz putları fark etmeyi nasip eyledi. Hayatımızdaki yanlışları fark etmeyi nasip eyledi. O günkü o sıkıntının, o güne kadar ki az olup da o gün artan o sıkıntının aslında Rabbimizden gayrı gönlümüze Rabbimizin razı olmadığı şeyleri koymamızdanmış. Yani dünyayı koyup Rabbimizi koymadığımızdanmış, Rabbimiz affetsin. Ne kadar dilde Rabbimizi daha çok sevdiğimizi söylesek de, ne kadar Rabbimiz Bildiğimizi söylesek de bilmiyormuşuz. Rabbimiz affetsin, maalesef daha çok dünyayı seviyormuşuz. Çünkü Rabbimi çok sevseydim eğer ki o zamanki halimle namaz vakti geçtiğini bilip de namazı kılmadan daha başka işlere yönelemezdim. Futbol maçı olduğunda, tuttuğum takımın maçı olduğunda 90 dakika onun başından ayrılamayıp fakat 10 dakika 15 dakikalık bir vakit namazını kılmamazlık yapmazdım. Ben o gün daha çok futbol takımımı seviyormuşum. Ya da arkadaşımla buluştuğumda vakit geçirip bundan haz aldığımda çok mutlu oluyordum. Fakat namazımı kılmadığım için hiç rahatsız olmuyordum. Zaman zaman aklıma gelip bu gönlümü daraltsa da yine de dünyalık bir hale yönelip unutuyorduk. Rabbimiz affetsin. Bunun dışında arabaya binip son ses müzikle dinimize aykırı, tamamen Müslümana yakışmayacak yabancı müziklerle tatmin olurken Muhammed Mehdi Aleyhisselam'a iman ettikten sonra değil müzik dinlemeyi, müzik dinleyen birisini olduğunda açtığında rahatsız oluyor. Futbol takımımı Muhammed Mehdi Aleyhisselam'a sohbetlerine gitmeye başladığımdan beri takım tutmamam gerektiğini, bunun bir put olduğunu Rabbim hissettirdi. Hakiki imanın adım adım gönlüme Rabbimin nasip etmeye başladığından beri. Kahveye giderdik, oyun oynardık. Hiç rahatsız olmazdık. Hatta cenaze olsa 3 gün kahveye gidilmeyecek olsa rahatsız olurdu. O 3 gün geçmezdi. Rabbim affetsin. Rabbim bu hallerden alıkoydu. Düğünler olurdu çalgılı. Şeytanın tam istediği ortamlar, kadınlı erkekli. El ele tutuşup hoplayıp zıplayıp, yani Müslüman mı, münafık mı adını söylemek zaten gerekmiyor. Tamamen açık bir hal. Rabbim bu hallerden kurtardı. İman ettikten sonra düğünlere gitmek istememeyi Rabbim nasip etti. Çünkü oradaki haller hal değil. Yakınlarımızın düğünü olduğunda yine gidip Hayırlı olsun diyoruz ama Rabbim bunu da istetmiyor. Gerçekten oralara gitmek istemiyoruz. Çünkü Rabbimizin razı olmadığı bir hal. Yani kısacası sözün özü, hayatımız Rabbimizin emrine göre değil, tamamen şeytanın istediği, nefsimizin hoşlandığı bir yaşantı üzerineyken Rabbimiz Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ı ezelde takdir ettiği üzere zuhurunu işittirip onun Rabbimizin nebisi olduğuna imanla gerçekten o hallerimizi, o karanlık hayatlarımızı aydınlığa çevirdi. Kur'an ve sünnetten tamamen uzak hayatlarımızı Kur'an ve sünnet üzere yaşar hale getirdi. Bizim bununla ilgili hiçbir gayretimiz, çabamız olmadı. Rabbimiz sonsuz lütfuyla, ihsanıyla takdir etmiş, bizlere de iman etmeyi nasip etmiş ve vakti geldiğinde de adım adım yaşatmış elhamdülillah. İnşallah bu videoyu izleyen, diğer kardeşlerimin de videolarını izleyen insanlara da Rabbimiz insafla yaklaşabilmeyi, bu nurun ışığından faydalanabilmeyi, kıyamete yaklaştığımız bu zamanda Rabbimizin göndermiş olduğu bu son gemiye, bu son kurtuluş ipine tutunabilmeyi nasip eylesin. Çünkü Rabbimize giden bir kapı var. Bu kapıda Muhammed Mehdi Aleyhisselam'dır. Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ın Rabbimizin nebisi olduğuna iman etmeyenler bu kapıdan geçemezler. Bu kapıdan geçemeyen de Rabbimizin rızasına eremez. Rabbimiz şahittir. İnşallah Rabbimiz bizlerden bu imanı almaz. İnşallah gönlünde iman nuru olanları da bir an evvel iman etmeyi nasip eder. İnşallah eksiklerimizi, kusurlarımızı bağışlar. İnşallah cennetinde cemaliyle müşerref eylediği mümin kullarından olabilmeyi nasip eyler. Rabbimiz sahibimize sonsuz hamdü senalar olsun, sonsuz şükürler olsun. Rabbimizin rahmeti, merhameti, hidayeti, selamı bütün inananların ve bütün inanacakların üzerine olsun.
Onun izni ve keremiyle 18.000 alem onun varlığıyla diri. Odur manayı madde misaliyle eşsiz anlatan sonsuzluğun maliki.
Onun yardımı ve izniyle aşıklar bulur binden biri. Odur noksansız ilmiyle arzın semanın tek haliki. Onun sineleri dolduran nuruyla canlarda gönüldür onun yeri. Odur Basir ismiyle zahiri ve batını gören gözlerin fer'i. Onun sonsuz rahmetiyle müminler onun arzda birer neferi. Odur temizleyen mağfiretiyle kullarından nefis denen kiri. Onun levh-i mahfuzdaki sözüyle canlının cansızın odur zikri. Odur insi ve cinni nefsiyle imtihan eden bütün alemlerin sahibi.